Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü Araştırma Görevlisi Zeynep Ayar ben. Ee, bir buçuk yıldır Gazetecilik Bölümü Medya Ekonomisi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Bugün size bölümle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, öncelikle ben direkt bölüm hakkında bilgi vereceğim, vaktinizi almamak adına. Gazetecilik bölümü olarak biz Türkiye ve dünyadaki gelişmeler paralelinde bilimsel verileri ve bilişim teknolojindekileri, gelişmeleri yakından takip etmekteyiz. Çünkü e, gazetecilik yaparken iletişim teknolojilerini yakından kullanmamız gerekiyor ve sektöre hakim olmak için e, bilişim teknolojilerini yakından takip etmek gerekiyor. Bölümümüzün eğitim programını, yani ders programımızı ve ders içeriklerimizi bu bilişim teknolojisindeki gelişmelere paralel olarak hazırlıyoruz. Bunları sürekli yeniliyoruz. Böylece Türkiye'nin en etkin eğitim ve öğretimini yapan gazetecilik bölümünü olmayı hedefliyoruz. Amacımız bölüm olarak ulusal ve uluslararası düzeyde gazetecilik yapabilecek öğrencilerimizi yetiştirmek. Bu kapsamda az önce bahsettiğim gibi ders planı ve bilgi paketlerimizi teknolojideki gelişmelere göre sürekli güncelliyoruz. Daha bölümümüzün dördüncü yılı arkadaşlar, biraz sonra bahsedeceğim. Bölümümüzün dördüncü yılı olmasına rağmen üç kere ders programı değiştirdik. Ders planımızı sürekli olarak e, gündemdeki gelişmelere göre, teknolojiye göre e, güncelliyoruz. Amacımız öğrencilerimize en verimli şekilde, en donanımlı en donanımlı olacak şekilde bir eğitim vermek. Ee, biz iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında ilk defa öğrenci almaya başladık. Şu an dördüncü sınıf öğrencilerimiz var. Bu sene ilk mezunlarımızı vereceğiz. Ee, mevcut durumda bölümümüzde yüz doksan sekizi Türk, yedisi yabancı uyruklu olmak üzere toplam iki yüz beş öğrencimiz eğitim alıyor. Ee, akademik kadromuzdan bahsetmek gerekirse şu an bölümümüz kadrosunda iki doçent, dört doktor öğretim üyesi olmak üzere toplam altı öğretim üyemiz, iki tane araştırma görevlimiz ve bir tane bölüm sekreterimiz var. Şu an toplam sekiz akademik ve bir idari personelimizle birlikte yeterli olan kadromuzu zaman içerisinde geliştirmeye devam ediyoruz. Eğer öğretim üyelerimiz ve araştırma görevlilerimiz hakkında detaylı bilgi almak isterseniz mezun olduğu yerler, yayınları, araştırma alanları vesaire aves nokta çomü nokta edu nokta tr adresinden gazetecilik bölümü yazıp orada bütün detayları görebilirsiniz. Bölüm olarak misyonumuz ulusal ve uluslararası alanda etkin şekilde gazetecilik yapacak mesleki bilgiye, teknik donanıma, milli ve evrensel kültürel değerlere sahip, özgüveni yüksek bireyler yetiştirmek için sürdürülebilir nitelikli eğitim planları geliştiren ve uygulamaya aktaran kalite odaklı, yenilikçi ve girişimci bir bölüm olmak.
Vizyonumuz ise nitelikli ve yüksek düzeyde iletişim becerisine sahip insan kaynaklarıyla kurum kültürüne değer veren, özgün çalışmalar, e, bilime katkı sağlayacak çalışmalar yapılmasını destekleyen, kalite odaklı gelişmeyi hedefleyen, özgürlükçü, bunun altını çizmek istiyorum, özgürlükçü yönetim anlayışıyla Türkiye'deki öncü ve seçkin bir gazetecilik bölümü olmak. Ee, peki ben mezun olduğumda ne iş yapacağım diye aklınıza bir soru gelirse buna cevap vermek istiyorum. Ee, dört yıllık fakülte öğreniminizin sonu, sonunda kamu kurum ve kuruluşlarında, özel sektörde e, birçok farklı görevde yer alabilirsiniz, bulunabilirsiniz. Bunlardan örnekler vermek gerekirse e, yerel gazeteler, yerel medya işletmeleri, örneğin Çanakkale'de Boğaz Medya var, Olay Gazetesi var, ulusal gazeteler, uluslararası gazeteler, e, internet medyası, yayın basın evleri, kitap evleri, uluslararası ve ulusal radyo ve televizyonlar, sosyal medya işletmeleri, özel ve kamu işletmelerinin basın yayın veya halkla ilişkiler birimleri, bunlarda çalışabilirsiniz. Tabii kendi işletmenizi de kurabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Bu bölümümüzün topluluğu, gazetecilik topluluğu seçimle iş başına geliyor arkadaşlarımız ve bu toplulukla, hocalarımızla birlikte Dardanos yerleşkemiz var. Dardanos yerleşkemizde bir güz döneminde bir de bahar döneminde rutin olarak böyle bir eğlence yapıyoruz. Bu eğlencede çalıyoruz, söylüyoruz, oynuyoruz, yemek yiyoruz hep beraber. Böyle akademisyenlerle öğrencilerimiz hep birlikte kaynaşma imkanı buluyorlar. Dediğim gibi Dardanos yerleşkemizde oluyor bu etkinlik. Ee, bu bahsettiğim gazetecilik topluluğun başkanlık seçimi gayet demokratik şartlarda arkadaşlar. Oylama yöntemiyle seçiliyor. Bu topluluğumuzda öğrencilerle hocalarımızın arasındaki iletişimi kurmak için e, arkadaşlarımızın oylarıyla seçilmiş e, öğrencilerin topluluğu temsil ettiği bir grup. Bu, bu, bu sene yaptığımız bir etkinlik, e, Reklamcılık Vakfı Atölye Çalışması. İstanbul'daki Reklamcılık Vakfı'ndan gelen uzmanlarımızın öğrencilerimize ve bunda sınıf ayrımı yok. Birinci, ikinci, üçüncü sınıf bütün öğrencilerimizin katılımına açık bir etkinlik yaptılar. Bu atölye çalışmasında özel sektörden gelen e, uzmanlar sektördeki tecrübelerini aktardılar öğrencilerimize ve öğrencilerimiz de atölye çalışmasında e, onlarla beraber vaka analizi yapma çalışması, vaka analizi yapma imkanı buldular. Yine bu sene yapılan e, bu fakülte bünyesinde yapıldı. T R T Akademi İletişim Atölyesi. Burada yine Geleceğin İletişimcisi adı altında bir seminer yapıldı arkadaşlar, üç günlük. Bu üç günlük seminerde de T R T Akademi'den gelen uzmanlar yine e, akademisyenlerimizin de katılımıyla arkadaşlarımıza, öğrencilerimize e, sektördeki tecrübelerini anlattılar, soruları cevapladılar, iş imkanlarından bahsettiler. E, benim anlatacaklarım bu kadar.